Selam arkadaşlar. Bugün Japon sırrı olan cilt
İlk defa duydum. Peki Japon'un sır göstereyim mi? Önce hemen en önemli noktaya geldik. Tamam. Her gün mutlaka güneş kremi sürüyorum. Bir de bu S P F otuz dörtü. Japonya'da çok şey var. Daha yüksek seviyede elli. Ama benim için çok fark olmuyor gibi. Hatta bu daha cilt için iyi. Çok güçlü olmuyor. O yüzden ben her gün bunu kullanıyorum. Ve böyle bir lira kadar biraz bol koyuyorum. Sonra bunu bol bol kullanmıyorsam e, anlam olmuyor. Böyle etkilenmiyor. Güneşten korumaktan vazgeçemiyorum. Japon başka Japon kadınlarla böyle korumak için bir sürü şey uğraşıyor. Böyle şapka takıyor, şemsiye takıyor. Böyle bir şey var ya, böyle kumaş bunlar yapıyor. Böyle her taraf kumaş. Bazı insan bunu iki saat sonra tekrar yapıyor. Böyle ben çok uğraşmak istemiyorum da. Bu kadar. Ben başka cilt bakımı yapmıyorum. Yüzü de sadece sabun biraz su ile yıkıyorum. Ya yemek önemli. Sağlıklı yemek yiyorum. Ama şimdiki cilt halin iyi gibi, değil mi?